İzmir'de farklı birçok bölgede site yönetim hizmeti sunan Ercan Malçoğlu tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için. Şimdi öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım Ercan Bey. Nasıl başladı bu hikaye?
Bu hikaye 7 yıl önce siteler ve ihtiyaçlar doğrultusunda profesyonel site yönetimi olarak sitelerdeki ortak alanlardaki gerekli ihtiyaçlar, gerek yaşam alanlarının kalitesi, gerek hakkaniyet, gerek kat mülkiyeti kanununca adli ve hukuksal ve aidatların toplanması ve bunlarla ilgili birçok konuda elektrik, tesisat, havuz.
A'dan Z'ye aslında her şeyi kapsıyor.
Aynen öyle.
Şimdi artık insanlar özellikle hayatın koşturmacasında ama sitede şu eksik bu eksik uğraşmak istemiyorlar.
Aynen öyle, evet. Evet.
Tamamıyla bunu insanlara, aslında bu işi ehli insanlara bırakıyorlar.
Evet.
Şimdi bu noktada sizin göreviniz çok zor diyebiliriz.
Evet.
Çünkü aslında hem kişileri mutlu etmeniz gerekirken bir o kadar da organize bir şekilde çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Peki burada özellikle site yönetimi anlamında bir projemiz nasıl ilerliyor, neler yapıyoruz, hizmet alanlarımız nelerdir?
Genelde ortak alanlar, sosyal tesisler, havuzlar, asansörler, yürüyen merdivenler, iş merkezlerinde daha farklı yangın söndürme sistemlerine kadar birçok konuda oraların yapılandırılması, servislerin bakımlarının yapılması ve hatta bu alanlar hiçbir zaman aksaklığa uğramaması gerektiğinden dolayı genelde bütün hepsini 7/24 elektrik, tesisat, asansörcü, havuz operatörü gibi bu konulardaki uzman ekiplerimizle müdahale edip kimseyi mağdur etmeden anında bu ortak alanlardaki kaliteyi ve konforu sürdürmeye çalışıyoruz.
Oldukça zor bir iş yapıyorsunuz ama bir o kadar da insanları mutlu ettikçe aslında mutlu olabileceğiniz bir iş diyebiliriz.
Zor, evet. Aynen öyle. Aynen öyle, evet. Evet.
Çünkü buradaki aslında sitedeki insanların mutluluğu da bir orantılı olarak sizinle eş şekilde ilerliyor diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Şimdi özellikle burada hem peyzajdan A'dan Z'ye bütün işleri yapabiliyoruz ama tabii ki bu noktada profesyonel ekip de çok önemli.
Kesinlikle.
Kaç kişilik bir arkadaşımız burada sizlerle beraber hizmet vermekte?
Bu alanda hukuksal olarak adli bilirkişinin de bulunduğu avukat önderliğinde tamamen bir hukuksal büromuz, onun haricinde bir aidat ve muhasebe bölümümüz var.
Aa, çok güzel.
Ayrıca yetmiyormuş gibi elektrik, tesisat, asansör ve bilimum bütün teknik ekiplerle anında müdahale edip orada oturanların hayat standartlarını, kalitelerini daha da arttırmak için elimizden geleni yapıyoruz ve önemli olan bizim için herkesin memnuniyeti ve şikayet gelmemesi. Bu da hakkaniyetten geçiyor.
Ne güzel. Aha.
Bu hakkaniyeti sağlamak için elimizden gelen hizmeti veriyoruz.
Ercan Malçol'dan site yaşamını tercih edenlere daha kaliteli yaşam sunmak için ve hayatı kolaylaştırmak adına yapılan uygulamaları dinliyoruz.
Burada sizler güveni nasıl sağlıyorsunuz? Özellikle çalıştığınız sitelerde veya alanlarda.
Evet. Şimdi bize emanet edilen bir ortak alan, hatta ve hatta evler, iş merkezleri, depolar, fabrikalar var. Buraları kesinlikle ortak alan sigortalarıyla, hatta güvenlik 7/24 güvenlik kameralarıyla, valilik izinli özel güvenlikle ve aynı zamanda sürekli gidip denetleyerek, gerekirse gece bunları devreye atarak, bunların hepsinin herhangi bir şekilde aksaklık var mı? Bunun içerisinde sokağa çıkma yasağı da olsa, gece de olsa, gündüz de olsa, bayram da olsa her zaman gidip oralarda genellikle bütün denetlemeleri yapıp oradaki işte güvenlik konusunda ve diğer bütün konularda kesinlikle zafiyet oluşturmadan herkesin can ve mal güvenliğini en önce kolluyoruz, koruyoruz ve oralardaki istikrarlı, güvenli sistemi oturtmak için ve sistem çok önemli. Önce sistemi oturtuyoruz. Sistemden sonrasında oradakilerin konforu başlıyor. Ve şikayetleri almamak bence en güzel gösterge. Çünkü tabii ki herkesi mutlu edemeyiz. Tabii ki herkesi beklentilerini karşılayamayız. Ama bizim buradaki esas amacımız, görevimiz komşuluk ilişkilerini kesinlikle zedelememek. Yani ne demek? Çok önemli. Komşu komşu bir yönetici olduğunda veya yönetimde olduğunda birbirleriyle kavga edebilip herhangi bir sürtüşmeye girebiliyorlar. Ama biz burada bunun önünü kesiyoruz. Hukuksal olarak burada hakkaniyetli, hakkaniyetin yanı sıra da adaletli kat mülkiyeti kanunu hükümlerine göre daha iyi bir şekilde hizmet verme konusunda asla ödün vermiyoruz.
Harika. Bu da insanlara güven veriyor aslında ve daha da sağlamlaştırıyor bu güveni diyebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Peki şimdi biz programımız dahilinde her markamıza sorduk, size de sormak istiyorum. Bunca yıldır bu aslında sektörün içerisindesiniz ama sizce başarınızın sırrı ve bu kadar güzel bir şekilde hizmet vermenizin sırrı nedir ve bu faktörün ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Bana göre başarı tamamen iş odaklı olup işin içerisinde devamlı takip etmek ve bilhassa gönderdiğimiz ekibin veya yaptığımız işin nevi ne olursa olsun kesinlikle arkasını sorgulamak, hatta gerekirse yanında durmak, hatta başında durmak. Gerekirse o iş yapılırken o işe ortak olup yapılan işte mutlaka bir ucundan tutup orada o işe refakat etmek. Ya bunun için de tabii ki zaman gerekiyor. Bizim işimiz bu. Profesyonellik demek tamamen esasen bu işin, yani nedir? Yapılan yönetimin, çalışan ustanın tamamen başında durabilmek, tamamen orada güvenliği, bekçiyi, kapıcıyı denetlemek, bir plan program oluşturup oradaki istikrarlı sistemi oturtmak ve burada da çalışmasını kesinlikle sorunsuz sağlamak. Neler yapabiliriz diye sürekli kendimizi geliştirme konusunda teknolojide yakından takip ediyoruz.
Çok güzel. Ayak uyduruyoruz teknolojide diyebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler, elinize sağlık.
Başarılarınız daim olsun Ercan Bey.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bizler sizlere Ercan Bey ile beraber seslendik. Türkiye turumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.